Gelsin bir de. Abicim biliyor belki adam, Allah Allah. Nereden biliyorsun ya?
Ben B'yim.
Ben A'dan konektörden B'ye gidiyorum hocam.
Ben long'tayım abi ben.
Connector oynayacağım yani.
Evet.
Ben de B'deyim.
B kaç oldu?
B Monster. 2B yeterli ya.
B3 olmak lazım.
Yeter yeter.
İlk 3 başlayacak abi.
Bence 3.
Sen Connector dur abi.
Ben de B geleyim, evet kesin B daha kolay.
Ahmet abi. Bak.
Ay 3B yapalım Glock'lu.
Bak.
Ahmet abi zırh çekseydin Ahmet abi.
Gerek yok ya.
<laughs> Ya aldım, harcamadım parayı amına koyayım ya of.
Arka girecek o parayla. <laughs>
B var. Monster var.
Konektörde sesi yok.
Var var. Hepsi Monster. 3 Monster var, 2 short herhalde.
Tamam.
Oğlum.
Short'a dikkat.
Bir tane daha var.
Cer seni vururken ES yedim arkada amına koyayım.
Geldiler. B'ye girdiler.
Ahmet abi.
Oğlum o benim kafaya niye gitmiyor? Ha. Neyse gene acı bile
Enti abi.
NT.
olmaz. Ah.
Eğleneceğiz eğleneceğiz dur.
<laughs>
Güzel güzel. <laughs>
Bomba alıp mid'e atabiliriz.
Gene bunlar A gelecek, B gelecekler. B gelecekler yine.
Eko mu yapsan abi?
Abi abi o kadar çekme.
Abi Eko yap abi.
Ahmet abi sat.
<laughs> Sat sat. Heh.
Dur. İma 2 de aldım. Zırhı da sattım. Bir tane de ön silah aldım.
Allah'tan şu geri satma geldi de.
Aynen aynen. Bunlar yine B.
Biliyorum.
Monster var.
Mid'de long'da hiç ses yok.
Short geliyor.
Low HP Neco.
Orada tutabilecek misiniz?
Tak.
Bir yere.
O short'taki yüzüğe vurdu.
Silah vardı arkada, aldım onu.
Yok.
Güzel.
Short geldi.
Maksimum silah.
Hayır.
Silahında mermi var mı Uzi'de? Bak bakayım.
Sen gidene kadar bomba patlar ki zaten.
Abi zaten almam zor da.
Yani almaya şu an düşünmüyor. Ama öl bence az o.
Adam düşüreyim yani.
Bir tane bomba atsana o tünele. Şimdi kat geldi, yakından geliyor.
Abi yakın.
Solunda var, solunda var.
Sol yakın. Sol yakın.
70 vurmuş.
Enti.
Ben sana dedim ki bombayı at, öleceğiz zaten amına koyayım.
Birine 84, birine 47 vurmuşum ya.
<clears throat> Monster'ı ben hızlıca smoke'layayım Neco. Sen istiyorsan yakın al. 2B'ye başlayalım. 3A başlayalım. Hallederiz bunu bir şekilde.
Bomba alamadım.
Tamam ben atarım Monster smoke.
Bunlar bu round A gibi diye düşünüyorum.
Tamam 3A başlasınlar. Sen Monster'ı yakın al abi. Smoke'lu olacak zaten.
Yine B.
Attın mı sen Monster Smoke?
Attım abi, attım smoke'lu.
Yine B'lere.
Tamam hızlı gidelim.
Abi koşma dur, adam var burada. Sağda adam var.
Orta döndüm ha, haberin olsun.
Okey abi okey.
Çok iyisin Chavez.
Oğlum adam arkadan gelmiş ya midden.
Dedim abi o yüzden.
Çeşmede.
Döndüler ha. Ya abi. Döndüler döndüler. Hepsi sağa döndü. Tuvalet dönün abi dönün. Full döndüler.
Giriyor mu A'ya?
Girdiler. Tuvalet tarafı kalabalıktır şu an.
Ha, vurmuyorlar da.
Çok iyisin oğlum. Bomba bizde.
Biri yakın açtı.
Linkli. Çok iyi.
Chavez uzun bak. Tamam.
5 canım
Ay bana da babası
Son tuvalet.
evet.
bana da.
Bu bombayı almaya gelecek. Geldi tuvalet içi.
5 canım var. Haberin olsun.
Okey abi okey.
Gösterme, bırak gelsin. Bırak oynasın ya.
Bombayı aldı.
Aldı mı?
Aldı aldı. Gösterme sen kendini. Geldi buraya oynuyor. Buraya oynuyor.
Geldim. Bekliyorum abi.
Ha baitle.
Aynen. AK var mı?
Bilmiyorum ki.
Bence vardı tuvalette.
Vardı burada.
<laughs> Vardı vardı.
Yoktu abi. Ondaki de AK değil.
Ondaki AK'ydi ya.
Lan adamın önünde, önüne düşmüştü.
Ben de gözükmüyordu. <laughs> Gözükmüyordu.
Hayır, HS attım ya, önüne doğru gitmişti.
Ha okey. Atayım bir daha Monster Smoke.
Olur gibi.
Azo attım. Famas mı? Aa, M4 attım.
Oyunda her şey kırmızı ya.
Ahmet abi tuvaletin içinden oynasana abi.
Ya ya.
O benim envanterin olayı ya chat.
Tamam öyle yapacağım.
Hepsi kırmızı. Dayı.
Attım Monster'ı abi.
Ha benim hani logo mogo anladın.
<laughs> Ayık.
Makara yani.
Burada ses aldım.
Geldiler. Tuvalet tuvalet.
Abi arkandan ben ses veriyorum Ahmet abi.
Yo yo adamlar burada.
Burada var, önümde var.
Yakın geldi.
Ya koşarak hesap yapma ya.
Vurdum kaçtım bana. Burada bir tane daha var. Long'ta.
Biliyorum biliyorum. Bir tane çeşmenin yanında var. Az önümde.
Monster sana bıraktım.
Long var, long var.
Gel.
Döndüm ben. Tuvalet tutuyorum ben.
Efendim abi?
Monster sana bıraktım.
Okey okey.
Konut aldım ben. Var.
Long var, kaçtım geri. Bir
Burada burada. Park alanında var.
Bura boş gibi.
tane long var.
Balonda iki geldi. İki bir daha var burada. Kondan gel. Şey var, balon var.
Geldim.
Ben de abi. Yok bir daha var. Balon. Öyle ya ona.
C4 burada.
Geliyorum abi.
Evet düşürmesin de. Çok iyi.
Evet.
Helal takım var var.
AK var mı?
Balon tarafına zıpla.
Ben mi aldım bir tane AK?
<laughs>
Baba önümden almaya deneydi.
Bak abi senin yüzünden öldüm bak. Dedin ki adam var burada dedim. O dedin ki benim sesim. Değil ya.
Yeter abi drop atsana. M4 M4. CTRL tuşuna basarak atabiliyorsun ha.
Onu da hep unutuyorum amına koyayım. Alışamadık ya.
<laughs> Ay.
Abi ben Monster'ın dibini smoke'layayım. Sen direkt koşar koşmaz muli atsana. Uğraşlamasınlar direkt.
Motorcu haklı.
Bana mı dedin?
Evet direkt şey Monster'ın önünü yok abi koşmasınlar. Arkası smoke'lu olacak zaten.
Tabii gitme o kadar.
Hepsi burada.
Bayağı dibe attım herhalde ben. Yanında benim şey.
Olabilir abi.
Çok iyisin Ahmet abi.
Hep aynı attın, smoke atmışsın. Cer beni baitliyorsun amına koyayım kral.
Burada çok ya.
Her zamanki dipte değil mi?
Yo yani normal her...
Dipte abi sen direkt çıkışını atsan kafiydi.
Kon var.
Baba kon var. Dikkat et Seçkin abi. Seçkin abi.
Balon var.
Ulan oğlum.
Sakin daha. <laughs>
Yani kon var deyip beni niye şey yapıyorsun?
Ya var da ilerisinde var.
Balonda. M4'ümü alacak. Long tarafı gidebilir.
Bu nasıl vuruş lan?
Hala, hala balonda.
Herkes niye tek mermi yiyor oğlum heriften?
Balonda balonda.
Bak Neco tek atıyor ha, söyleyemez sana.
Tuvalete geçmiş.
Gelmiyor lan.
Adam görmüyorum.
Bir tane de Deagle alalım yani.
Ay ne ya bu?
Şuradan kiti de alalım. Bedava enayi kiti.
<laughs> Tabii ne diyor bu?
Adam görmüyorum. Ne yapacağız bu?
Bana silah alsanıza ya.
Görürsün görürsün.
A1 mi A4 mü abi?
Zaten fark etmez.
Silah olsun yeter.
Abi seç birini.
Es olan, susturucu olan.
Tamam ucuzu attım abi.
Şimdi sinirlendim, hepsini vurmaya gidiyor.
<laughs>
Ha, B'ye dikkat, dördü de oraya gidecek ha. A yapamıyorlar.
Abi aynı smoke attım bir daha. Sen biraz daha
Tamam.
Tabii rushlayacaksan yanıcı atmıyorum.
dışarısına at da Molly'yi.
Atmayacağım Molly ya.
Rushlıyorsan atmıyorum yanıcı.
Peki.
Bura temiz.
Geldi.
A'ya gidiyorlar ha.
Ya siktir git amına koyayım ya. Atmayayım dedim ya amına koyayım, geldi.
Hay timinginin. Side'ı kuramıyorlar şu an. Short var. Gir. Adam ne diyorsun ya? <laughs> Hadi. İkisi var.
Bekle Chavez. Anlam oradan.
Evin temiz.
Gördün abi site üstü.
Aa, bu da adam.
Şuraya bak abi sağında. Aynen.
Onu vurdum da sudaki vurdu beni yakında.
Çok iyi.
O da sudaydı.
Çok iyi, çöz oğlum.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Çöz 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 çöz.
Var süren var. Eline sağlık. Var var. Yetti.
Oh, thank you.
Bu arada beni çok yanlış fena vurdu herif ya.
Oraya direkt smoke atın ya.
Çok belliydi ya bu arada. Çok belliydi yani. Smoke var zaten.
Direkt smoke çıkın oraya.
Smoke'tan çıktılar.
Allah Allah.
Ben buradan atıyorum smoke'u da.
Bir özümüze dönelim ya.
Nasıl kullanıyoruz lan bunu?
Azo. Bir tane şuradan flash atsana.
Heaven'dan tutayım ben ya.
Flash attım.
At abi.
Attım abi.
At.
Attı mısın onu sen? Monster'a yakın alsana sen. Monster'a yakın al.
Deneyeceğim.
Buradalar. Buradaki kişi var ha. Azo.
Var.
Sen mi attın smoke?
Short var.
Ahmet abi.
Onlar attı abi.
Tamam. Short'a bakıyorum ben.
Oğlum
Monster sende.
Bak biri balon tutacak.
long'u salma.
Okey.
Long'u salmayın bence.
Monster arkası 2 var. Short var. Short yakın var bir tane Neco.
Tamam bakıyorum.
Bir kill alıp
Helal. Monster arkası hala.
short smoke'lu.
Var. Bana geldi, kona geldiler.
Long, long pushluyorum long.
Bir tane daha. Bir tane daha var.
Oo.
AWP, AWP Monster abi. Geliyor AWP.
Ah be, bir short, bir short, bir monster. Dönün abi. Çok iyi.
Short'a bakamıyorum şu an.
Tamam. Çok iyi be.
Helal abi.
Öldü öldü öldü.
Helal takım.
O nasıl bir peek amına koyayım ya?
Direkt prefire çıktı, fark ettin mi abi sana?
<laughs> Onu peek'i gördün mü sen beni?
Gördüm abi, gördüm.
G5 kaplumbağa.
Bana bir drop var mı? Chavez.
AK isteyen var mı?
Var atayım.
Ben alırım abi, arkandayım.
Al kral sen bunu.
Yerde bak AK.
Yerde silah var.
Eyvallah abi.
Ahmet abi
Ahmet abiye de bir şey atın lan dayı.
Neyse abi.
Tamam olduk tamam şu an iyiyiz.
attım
Ben bir short yakın deneyeceğim abi Molly ile.
<laughs> Abi flash'ım yok abi, haberin olsun ya.
Smoke atmadım Monster.
Tamam ben flash'ı aldım, ben onu hallederim. Sen değil mi?
Sen kendi flash atarsın.
Selamünaleyküm, halı sahadan geldim, bir şey kaçırdım mı?
Beni kör et.
Yani bugün erkek günü ilan ettik. Öyle love RP falan yok.
Ahmet abi bir flash'ı ben atarım. Atayım mı?
At at at.
Attım.
3 kişi var burada, at.
Attım.
Öldüm lan.
Ben döndüm.
Abi.
Gel.
Ama onlar da yanıyorlar.
Dön abi. Dön dön.
Bir dakika.
Nere bura amına koyayım? Long mu var?
Long var. Evet long abi.
2 long var, 2 balon vardı. Balon geçecekler.
Döndüm ben. Balon yok şu anda. Geliyor, long geliyor.
Long geliyor.
Duyarsam söyleyeceğim.
Long düştü bir tane.
Bir daha var. Bir daha var.
Balon var.
Tamam. Ben bekliyorum.
Balon da var.
Tuvalet gelemez değil mi Mehmet?
Tuvalet gelirse vuracağım.
Peki.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Tuvalet gelemez değil mi? Tamam okey.
Ben bakıyorum.
Hala balon var.
Geldi, tuvalet geliyor. Vuracağım. Hepsi koşuyor, hepsi koşuyor abi.
Lan öyle deme.
Dön dön dön. Abi dön.
Tuvalet.
Tamam öldü. Helal.
Bak hepsini hasar vurmuşum, görüyor musun?
Abi hepsi aynen. Bütün asistleri gördüm.
Amına koydum adamla. Bombaya ya vuruyorlar.
<laughs> İşte benim oğlum.
Ben de abi çift AP oynayalım ya.
Ufak bir bilgilendirme, bence gene B koşacaklar. Çünkü alabildikleri tek yer B. 3 round'un 3'ünü de B'de aldılar. Bu el 3 başlayalım B'ye. 2A pasif oynayın. Çok ileriden oynamayın.
Ben yine konla oynuyorum ya. Sıkıntı olursa short'tan çıkıyorum zaten.
Tek yakalanma bence.
Tamam.
Ya net B bence şu
Yo, smoke'lu.
Değil
an.
Evet.
yanıcıyı alamadım elime ya.
Net B yani şu an.
Sen attın mı smoke?
Direkt short çıkabilirim.
Yok, atmadım ama.
Niye kral?
Short yakın denedim ama.
Orta mısın sen şu an?
Short tutuyorum.
Lan! Adamlar rushladılar ha. Balonda 3 kişi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mid var mid mid.
Hepsi tuvalet, hepsi tuvalet. Hepsi
Döndüm ben.
Döndüm döndüm.
tuvalet, hepsi koşuyor.
Dön abi.
Geldi geldi Necdet abi.
Ben buradan oynuyorum. Bunlar bekliyor, AP'le bekliyor.
Bir tane öldü.
Dön abi dön.
Flash'ın var mı Necdet abi?
Attım
AP bekliyor.
Ben atıyorum.
attım attım flashlar.
Attım ben de.
Attım ben de, bir daha attım.
Geldi long. Side'da kuruyor.
Kuruyor. Dur dur, sakin oynayın, alırız buradan. Bank oynuyorum ben.
Abi ben bir önden oynayayım mı? Okey.
Oyna. Kral yaktım, haberin olsun.
Long'da AP'm vardı. Alıp long'a gitmiş olabilir.
Tuvalette AP var muhtemelen. Nasıl gitmedi lan benim sağda?
Ha?
Banka sağda.
Tak.
Helal. Bir kişi kaldı. Smoke'un var Neco.
Long o da long o da long.
Aa sağda sağda, o da long'da long'da. Smoke varsa çöz.
Dayı. Geldi geldi.
Dayı. Dayı ne yapıyorsun
Helal lan.
Abi.
dayı? <laughs>
Necdet tatlısı bu.
Bir şey diyeceğim. O zaman o lavuk göremedi ha beni, biliyor musun? <laughs> Heyecan yaptı.
Oh. <laughs>
Olur abi olur.
Benim small güzelliği. CS2 nasıl oynuyorsun?
Necdet abi silah atar mısın?
CS2 güzel ya. Şimdi CTRL sol klik değil mi?
Hakem gitti ya dayı. YTL
Oy bu
Aynen.
tutmuyor.
neymiş la bu böyle?
Ne diyorsun ya?
Bitirmiş ya baba.
Ahmet abiyle kapışıyorum ya ben altta.
Vallahi bu işi yapıyor baba.
Ahmet abi.
Efendim?
Kapışıyoruz ha.
Bedelli small diyen var.
Ya ben 4K'yım ya.
<laughs> Vergisiz soğuk.
Ananı sikeyim, bomba yanlış attım. Oo buradalar yine.
Bura boş Neco.
Var var var.
Aynen kon 2 var. Uzun var 2 tane.
Short smokladım.
Yandırdım balonu. Çok iyisin be.
Öbürü de gitti. Üçüncüyü vuramadım.
Long var.
Bekliyorlar beni. İki. Bir diğeri balon. Long.
Balonu vurdular. Uzun kaldı. Uzun long kaldı.
Yo var.
Long.
Long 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 1 HP.
Tamam.
Bir hit attım.
Flashlayacağım longu. Bakacaksan. Attım flash.
Hala sola gidiyor, sola gidiyor. Mide doğru gidiyorlar.
Çıktı çıktı.
Adam low HP.
Fıskiye'den şey alacak.
Longu bırak bana. Bir de bak sana Azo.
Tamam.
Az sence biriniz B'ye gidin.
Ona gel.
O B'ye gitti bomba kurmaya.
Ona gidiyorum ben.
B'de yok muyuz? Yokuz.
Abi en kötü retake atarsınız ya. Kalın şu an. Tek yakalanmayın ya.
Bitiremesin.
Tam 40'ta bombayı kurmuş olur.
Adamın kaç canı var tahmini?
Bir hit ben attım.
Abi iki tane falan body vurdum.
Tamam 3 hit de, yani 20 can falan. 20-30 can.
Döndüm ben beye.
Öyle silah mı seviyor ki?
Ananı sikeyim. Şansımı sikeyim benim ya.
Vuruyor olmasın.
Altıma sıçtım ya. Burada ne işi var? Dönmemiş hala. Allah'tan canı azmış he. Güzel info.
Neco silah atsana bana ya.
Ne atayım abi sana?
M4. Sağ ol.
Necdet abi molotofunu bana atabiliyor musun?
Thank you.
Niye?
Long'a atıyorum abi pushlamasınlar diye.
Sana atayım mı direkt şey? Yok atamıyorum öyle bir şey. Ha şöyle yapabilirim. Biraz geç gideceksin ama. Niye alamıyorum?
Abi bir kere alabiliyorsun yani.
Amına koyayım senin.
<laughs>
Bak.
Bu nasıl bir dolandırıcılık lan?
Dolandırdık.
Var var.
Aynen buradalar.
Aga. Gelin abi. Mid var.
A, şeydeler, balondalar.
Döneyim mi B'yi bırakıp? Azo.
Azu burası mutlu.
İki burada, iki burada, iki burada.
Dönüyorum ben.
Biri bayağı bir.
Hallederim bir şekilde.
Short kondan dönebilirler ha. Bir anda. Beni vurdu çünkü.
Sen short'a aim koysana ya. Gel.
Long'a dön abi.
Abi duyarım ben herhalde ya. Duyarım ya.
Ha.
Ahmet abi longa bak.
Duyarsan söyle, ben de döneyim. Yo, long bende.
Dur komple pasife geçiyorum o zaman bir saniye.
Tam olarak nerede Ahmet abi?
Balon dip.
Duydum tutayım ben sağım.
Biri daha var.
Biliyorum.
Tamam bekle. Konda bekliyormuş.
Evet, tuvalete tutsana. Ben long'u tutuyorum abi. Tuvaletten sızmasın ama.
Çok iyi. Abi long
Nerede?
Long geldi abi.
tutuyorsun da long'dan geldi de sen tam
Nokta tuvalete girdi.
Adam girdi içeri.
göremiyorsun o açıyı. Tuvaletin içine girdi.
Banana flash atıyorum abi. Banana flash attım.
Diğeri tuvalet olabilir.
Bomba orada geliyor.
Tuvalette o tuvalette o pezevenk.
<laughs> Şey karıştırıyor ya bir de.
Afiyet olsun abi.
Sağ olasın. Çaysız oyun oynanmıyor biliyor musun? A, gördün mü?
Daha yakın.
Tuvalet tuvalet sağ yakın Necat abi.
Ona da vurmuşuz dayı.
AK'si var değil mi?
Baba ısınmadan girdik 15 vurmuşuz ya.
A!
Isınsak ne olur Allah.
La ben de direkt oyuna girdim. Dizi izliyordum lan.
Necdet abi M4 atar mısın ya?
Yanıcı dağıtayım mı?
Atma atma.
<chuckles>
Azo. Şuradan geçsene ya.
Tamam.
Mehmetcan Yay hoş geldin.
Memo'cum hoş geldin.
Short'u mu alıyorsun gene abi?
Fark etmez, nasıl istersen.
Ben nokta hepsini vurup geliyorum.
Ne yapayım söyle.
Monster al abi. Monster al.
Monster'ın diğer tarafından geçirme riskim var ya. Orta şuradan.
Ha. Ses yok zaten ya. Ses yok şu an.
Ahmet abi niye o kadar gidiyorsun?
Ya, gene şeydeler
Bir kişi
Oyun parkı,
ya.
var. Bir kişi var abi.
oyun parkı.
Bir kişi geldi. Side'e
Oyun
Monster mı?
geliyor.
parkı low HP.
Evet. Short'a döndü. Bir tane de short, bir tane daha var. Bir tane daha var abi.
Bir dakika.
Arkadaşlar adamlar şeyde, A uzundalar, dipteler.
Azon mid mid.
Vurmuş muyum lan onu?
Ha, burada burada.
Vurmuşsun abi.
Evet, teknede balondalar şu an.
Evet burada.
Flash attım flash attım.
Tuvalete girdi.
Döndüm ben.
Vurdum.
Tuvalette öbür tuvalette.
Trade'ini aldım.
Yani sonuncu low HP headshot yemiş.
Üstüne flash atıyorum ha.
Bir yerden bıçak şeyi geldi lan. Long'da şeyde olabilir ha, tuvalette olabilir.
Değil mi var?
Bana attı ya.
Tuvalet olabilir.
Necati bomba kurma yerinde.
Ha.
Üstünde üstünde.
Low HP sonuncu.
Tuvalete giriyor.
Oğlum trade'ini aldım onu.
Hayır hayır bir tane daha var.
Bir tane daha vardı.
Bıçak sesi geldi bir yerden.
Ben çektim.
Duvara vurdu ya biri.
Ha, o kadar yapmadım.
Long olabilir o zaman.
B'yi bıraktım orada. B girerse kurar yani de son ali zaten sıkıntı yok.
Adam en son oyun parkındaydı.
Kon kapısını bize açtık değil mi?
Ben açtım ben.
Ben götten yiyeceğim gibi ya.
Ben de öyle hissettim.
Biliyorum amına koyayım, biliyorum.
<laughs> Şeyde
Ya baba tuvaletten iki kişi niye açılıyorsunuz amına koyayım? Biri de dursun dönsün ya B'ye baksın.
Açılmadık ki.
Tuvaletten anasının amına dönmüşsünüz.
Kral bombanı kullansana.
Bak duydun sesini.
Benim o.
O bana
Abi şu bombalarınızı kullanın, adam low HP.
Amına koyayım banka banka. Çıkar yanıcıdan o. Sağdan geldi.
Gelir.
Baba bir şey diyeceğim. Şu grenade hani adam low HP diye 10 kere dediler. Bir sallasana baba grenade'i amına koyayım.
Abi adamın 10 canı var.
Bankadaydı adam.
90 vurmuşum abi adama.
Tahmin etmedik ki.
Hayır Cere diyorum. Molotov atacağını atsana şeyini baba.
My bad, my bad.
Grenade'ini.
Doğru doğru.
Başta kurarken de söyledim de.
NT NT.
NT, NT.
Şu glow bir dene ya dayı. Elma şekeri falan.
Ne baba?
Aa bunu deneyeceğim. Bak önüne attım.
Baba. Heh.
Aa bu.
Çağlar abi taktiği yapalım mı?
Bu güzelleşti mi o?
Dümdüz B'ye koşalım. Atayım flash.
Aa güzelleşti.
Bu Gamma Doppler işte. Güneşte bir bak ona.
B'ye girelim B.
Nereye ne yapalım?
B, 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 B girelim, B girelim.
Değil mi?
Tamam.
Direkt sağ üstünüze flash atacağım. Neco'nun trade'ini alın.
Tamam.
Büyük ihtimal ölecek.
Monster mı direkt?
Tamam.
Evet. Sağ üstünüze A attım 1.
Okey.
Attım 2.
Gitti benim. Su. Su yok. Nerede oğlum? Kur.
Ben de bilmiyorum.
Heaven, heaven, heaven.
Heaven'mış.
Heaven, heaven.
Yanında.
Çok CT var. Minimum 3.
Burada burada burada.
Bir tane daha last CT last.
Bak fight'e girmesene onunla Ahmet abi. Bırak gelsin. Geç sola. Bırak gelsin.
Blok var burada.
Aa! Bak bak bu senin için diyor.
<laughs>
Bu nasıl kör topal
Öleceğim bak.
<laughs> Ben yok vurmuyor bakın, vurmuyor bakın.
savaşı? <laughs> Allah da belanızı vermesin. Ya baba benim site'e girerken yediğim HS'ye bak. Ahmet abinin karşısındaki herifin bir BS'ye bak ya.
Tak.
Abi ne zamandır bu nohut işiyle uğraşıyorsunuz?
Vurmuyor bana abi.
<laughs>
Ne zamandır bu pik işiyle uğraşıyorsun?
Ya hani sıktığımız
Vale.
Neco bir tane flash göstermiştim ya dün.
yere gidiyordu.
Aynı yere bir tane at, gene gireyim ben hızlı B'ye.
O zaman
Al abi al.
aldım. Aldım aldım aldım. Sıkıntı yok.
Ben önden giriyorum.
Atayım bunu kalacağım ben.
Trade'imi alın ya. Azo trade'imi alsana benim direkt.
Tamam.
Zıplaya zıplaya girin.
Flash'ını atacağım.
Yok Neco atıyor. Sen direkt yapış.
Bak.
Bak.
Eyvallah.
Thank you. Koruyun. Short geldi.
Short'a baksanıza.
Pompalına sokum senin.
Short'a bakın, City bende. Senin amına bom. Orospu.
Burada burada. Lan sol monster monster.
Monster dedim, gittim short'a baktım.
Silahım elime gelmedi lan.
Chavez dayanamadı, bana da vurdu ya.
<laughs>
Hayır bir de adam bana sadece 30 vurmuş Chavez. Bir açıklama var mı?
Bir şey diyeceğim. Bu E dileğiyle mi çalışıyor bu oyunda, bana mı öyle geliyor?
Evet Leyli.
Değil mi?
Evet abi.
Bir sıkıntısı var onun. Çözemedik onu.
<laughs> Ya biz kendi adamını vurdu, haberin olsun.
Evet abi. <laughs> Ne oynuyoruz? Monster mı yine?
Bence Monster yavaş oynayalım mı?
Monster. Shift yavaş oynayın. Aynen aynen. Chavez.
Dur.
Hayır.
Helal oğlum.
Ne diyorsun
Atıyorum
Tam bir gördü.
ya?
sağ üstüne flash. Devam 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 devam.
Go.
Attım bir.
3 tane patladı.
Attım iki.
Side. Short bekliyor olabilir. Bak. Nerede oğlum bu? Su üstünde, su üstünde.
Bir pillar bir toksik değil. Toksik öldü, pillar da öyle.
Smoke işi var sanırım. Arka gelmiş.
Abi short geldi.
Oğlum ölmüşüz amına koyayım hepimiz ben de.
Ahmet abi nereden dönüyorsun?
Aldı ya. Clutch. Enti abi.
Abi bak bir saniye, o smoke'la ben adamı göremiyorum. O nasıl beni görüyor?
Bir şey diyeceğim Ahmet abi, sen kona dönerken ben nasıl arkalandım?
Kondan döndü.
Adam A'dan mı koştu amına koyayım?
Ben biraz AFK'ydım da. AFK'ydım bak size.
Genişten aldı o biri.
<laughs>
Eko muyuz?
<laughs> Bence bir
Eko gibiyiz.
tuvalet rushlayabiliriz ya.
Ha sen şimdi tuvaleti temizleyeyim ya, bak bak kafayı tek atayım hepsini.
Ya hadi.
Biraz yavaş oynayalım, açılsınlar.
Zaten birisi şeyde açılıyor, konudan açılıyor. Bekle, bomba gelecek Neco, bekle.
Bekleyelim.
Allah Allah. Bak. Azo.
Abi C4 sen de Ahmet abi, haberin olsun.
Azo balona bak sen.
Bir düşünce oynayalım direkt.
10 var.
Abi
Bir tane lok var.
var var kon var. Long 1. Tamam dur, dönecek şimdi tuvalet, bekle. Chavez baitli adamı biz vuracağız. Oğlum bait.
Sol yakın tuvalet içi.
Tamam.
AKM alın da abi.
Aldım aldım zaten.
Önünde adam var, önünde adam var.
Uzun oynayalım. Hızlı oynayalım.
Şey de adı ne? Öldü tamam.
Kamyonet.
Ölmemiş.
Bir tane
Neco benim canım az.
Bat. HS7.
Ayağı mı gözüküyor lan o? Yok. <laughs>
Öldü o da.
çok iyi lan olsun.
<laughs>
Var mı info?
Arkaya dikkat edin ha. Arka olabilir.
Arkaya bakıyorum ben. Tuvalete bakın birinizde.
Arka.
Geldi tuvalet. Dur ben bekleyeceğim onu.
Bekle çıkayım.
Yedi bir tane. Amına kodum ya. Aldın sen de. Arkada keleş var.
Ne diyorum ben canım bir.
Yetişemezsin ya bence. Sağda sağda. Solda dön.
Ha burada.
Var bende var. M4 almıştım.
Hadi son el.
Dünkü güncellemeden sonra oyunu bir yok etmişler ya.
Ne gibi?
Nasıl yani?
90 alıyordum. 75 zor alıyorum şu an FPS.
Yo ben 260 alıyorum şu anda.
Nasıl ya?
Abi yüksek alanlara koymaz ki zaten bu olay.
Ben 400, 300-400 arası.
Adam 14K benden az hasar vurmuş.
Aynen dur orada. Aynen orada dur.
Vardı.
Azo.
Oynadım. Oyna oyna.
Necdet bir tane flash atsana.
Abi ben şey sızdım ama.
Tamam gördüm seni.
AWP vurdu Lokta.
Döndüm ben.
Bir tane daha var.
Geldim geldim geldim.
Oy.
Döndüm B'ye.
Öldü öldü.
A'da. Bir kişi Lokta haberiniz olsun.
Döndüm.
Vursana şunu. Anladım. Smoke nereye at?
Ben bombalamalı değil mi bura?
Nece sonuncusu Konda'ydı.
Mıydı?
He.
Kondan geldim abi ben.
Konda senin arkandan girdi lan. Ben ona baktığımda.
Allah Allah. Şunu alsın o zaman içine.
Bence salla kazan.
Ya ya. Gerizekalı silah sevdi. Son tur olduğunu bilmiyor.
<laughs>
Buraya gider mi lan bu?
Lan arkanda arkanda.
Lan lan dayı.
Arkamda ses geldi.
Lan.
Nece arkanda dedi.
Beni yandırdı.
Ya bunu.
Canı yok bu arada herifin. Vurduk baya.
Tak.
Allah'ım taşındım.
Oyun başında reytingimiz düşük diye bize bir laflar edilmişti.
Silivri temizleyerek abi. <laughs>
Benim reytingim düşük diye de bana laflar ettin 4K diye.
Şöyle bir hava basılsın da.
Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikeceğim.
Oo 15K oldu adamın birisi.
Ben mor oldum abi.
Ne diyorsun
Bu
Vay amına
ya?
maçta da olmasaydım keşke ya.
koyayım.
Güzel güzel güzel.
Cenaze namazına gelirim ya da gelemiyorum.
Bu maçla hak etmedik ya.
En düşük reytingler lan bir de.
Grafik ayarını göstereyim mi o güncüm? Burayı ben... Hadi la at beni.
Aa David yollasanıza. Böyle çıkamıyor muyuz?